Herkese selam arkadaşlar. Şok Market'in 24-30 Nisan haftanın fırsatları ürün kataloğu yayınlandı. Şimdi ürünleri beraber inceleyelim. Homet markasına ait filtre kahve makinesi 2 yıl garantili 1499 TL. Homet Plus tekli otomatik Türk kahve makinesi 899 TL. Sinbo tam otomatik espresso makinesi 2 yıl garantili 2999 TL. Arzum çay makinesi 4 yıl garantili 1399 TL. Arzum Star Mix el mikseri 899 TL. Arzum Linda saç kurutma makinesi 579 TL. Singer dikiş makinesi 2 yıl garantili 4499 TL. Sinbo süpürge 2 yıl garantili 2399 TL. Jumbo markasına ait bambu kapaklı cam demlik sürahi 229 TL. Bambu kapaklı cam demlik 229 TL. Jumbo boroksilikat cam mısır patlatma kabı 229 TL. Portofino markasına ait meşrubat bardağı altılı 169 TL, su bardağı altılı 129 TL, kupa bardak 19.95, dik kenarlı cam tabak 16 cm 19.95. Borart kilitli küçük boy cam saklama kabı adet fiyatı 69.95, orta boy cam saklama kabı 79.95, büyük boy cam saklama kabı 109 TL. 13 cm sütlük 119 TL. Vakumlu cam saklama kabı 12 cm 49.95. Katlanabilir sele 35 litre 219 TL. Katlanabilir su kovası 12 litre 139 TL. Gerçekçiyi 39.95. Cam silçek 22.95. Silikon bulaşık süngeri ikili 49.95. Tencere kapak düzenleyici 34.95. Kadın pijama takımı ekose small, medium, large ve x large bedenlerde 279 TL. Yine aynı bedenlerde erkek pijama takımı ekoseli 279 TL. Room Store markasına ait 2 kapaklı 4 bölmeli dolap 1149 TL. Yine aynı markaya ait 1 kapaklı 8 bölmeli dolap 999 TL. Dikdörtgen ayna 349 TL. Takı aksesuar standı 149 TL. 4 çekmeceli dekoratif kutu 249 TL. Ahşap çerçeveli yuvarlak ayna 199 TL. Nivea canlandırıcı yüz temizleme jeli 69.95. Softy markasına ait ultra normal hijyenik pet 40'lı, ultra gece hijyenik pet 28'li adet fiyatı 53.90. Colgate markasına ait üçlü etki ağız bakım suyu 200 ml 48.90. Colgate aktif beyazlık diş fırçası 2 adet 55.90.
Colgate diş macunu 39 TL. Colgate aktif beyazlık diş macunu 53,90. Colgate üçlü etki diş macunu 32,90. Elseve tarak hediyeli şampuan çeşitleri 105 TL. Duru sıvı sabun avokadolu 39,90. Unibaby dörtlü ıslak havlu 50 TL. Sleepy yüzey temizlik havlusu 100 adet 77 TL. Molfix süper avantaj paketleri 209 TL. Cif sprey ultra hız banyo ve mutfak 49,90. Cif tüm yüzeyler için bahar temizliği jeli 48,90. Mintax bulaşık tableti 100 adet 176 TL. Selsil Pak genel amaçlı temizleyici 500 ml 23,90. Perwoll sıvı deterjan renkliler ve beyazlar adet fiyatı 136 TL. Tursil sıvı deterjan 104 TL. Persil sıvı deterjan renkliler gülün büyüsü adet fiyatı 114 TL. Comfort markasına ait tuvalet kağıdı 32'li 169 TL. Havlu kağıt 12'li 115 TL. Ülker Petibör bisküvi sade kakaolu ve çift kavrulmuş seçenekleriyle 32,90. Ülker hanımeller çeşitleri 17,90. Ülker büyük paket biskrem 19,90. Ülker Dankek 22,90. Ülker Halley 35,75. Ülker Olala sufle kek 15,75. Ülker çikolatalı Halley üçlü paket 27,90. Şok Market haftanın fırsatları ürün kataloğu bu şekildeydi. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olabilir, beni takip edebilirsiniz.